Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Windows 10 ile ekran görüntüsü nasıl yakalanır, nasıl ekran görüntüsü alınır konusunu anlatmaya çalışacağım. Windows 10 üzerinde ekran görüntüsü almak için herhangi bir ekstra programa ihtiyacımız yok. Basit ama çok kullanışlı olan bir entegre edilmiş programı var içinde. Bunun için Windows Başlat düğmesinin yanındaki arama kutusuna gidip ekran alıntısı aracı, ekran alıntısı zaten yazmaya başladığımız anda geliyor. Ekran alıntısı aracı yazısının üstüne tıklayıp programı çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi çok basit bir program. Ekran görüntüsü yakalamak için yeni düğmesinin yanındaki oka tıklıyoruz. Burada 4 tane seçeneğimiz var. İlk seçenek serbest biçimli ekran alıntısı. Ekrandaki herhangi bir alanı serbest olarak seçip ekran görüntüsünü alabiliriz. Dikdörtgen biçimli ekran alıntısı. Adından da anlaşıldığı gibi ekrandaki bir alanı dikdörtgen olarak seçip o dikdörtgenin içindeki kısmı ekran görüntüsü olarak yakalayabiliyoruz. Pencere ekran alıntısı. Masa üstümüzde açık olan herhangi bir pencerenin üzerine geldiğimiz zaman seçili hale gelir ve bu pencerenin ekran alıntısını yapmaya müsaade eder. Tam ekran alıntısı kısmı ise tüm masaüstünün ekran alıntısını yapar. Menüleri devam edecek olursak geciktir düğmesinin yanındaki oka tıkladığımızda 0'dan 5'e kadar rakamlar var. Normalde bunların ekran alıntısı yapma işlemini geciktirmesi lazım ama ben o gecikmeyi bir türlü <laughs> hissedemedim. Yan taraftaki iptal düğmesi adından da anlaşıldığı gibi ekran alıntısı alma işlemimizi iptal eder. Seçenekler menüsünde ise bahsetmek istediğim tek kısım mürekkep rengi kısmı. Buradaki kutucuğu doldurursak ekran alıntısı yaptığımız kısmın etrafına kırmızı, burada seçili olan rengimiz kırmızı olduğu için kırmızı bir çerçeve ekler. Bazı ekran alıntısı alma durumlarında şık olabiliyor ama biz şimdilik bunu kaldırıyoruz. Tamam diyoruz. Hemen bir pencere açıp ekran alıntısı yapmaya başlayalım. Mesela hesap makinemizi çalıştıralım. Yeniye tıklıyoruz. Pencere alanı, pencere ekran alıntısı diyoruz. Hesap makinesine geliyoruz. Hesap makinesinin rengi normal kaldı. Diğer alanlar gri, flu bir hal aldı. Bu hesap makinesinin, yani seçili olan pencerenin ekran alıntısının yapılacağı anlamına gelir. Tıkladığımız anda ekran alıntısı yapıldı. Burada da gördüğünüz gibi mevcut menülerimizin yanına bazı ek özellikler geldi. İlki kaydet. Bu kaydet adı üstünde seçtiğimiz, aldığımız alanın ekran alıntısının kaydını bilgisayarımıza kaydedilmesini yapıyor.
Kopyala. Aynı şekilde kopyalayabiliyoruz. Ekran alıntısını mail olarak gönderebiliriz. Buradaki kalem sembolleri aslında önemli. Burada renk seçip veya özel kalem veya işte özelleştirle kalınlık, renk vesaire gibi şeyleri seçip daha kalın bir uç seçelim. Yuvarlak uçlu diyelim. İşaretlemek istediğimiz, dikkat çekmek istediğimiz kısımları bu şekilde çizip hata yaptığımız zaman silgi aracıyla silip tekrardan seçebiliriz. Hemen yanında ise işaretleme aracımız var. Gördüğünüz gibi dikkat çekmek istediğimiz alanları bu şekilde işaretleyebiliriz. Vazgeçer veya hata yaparsak yine bunda da silgi aracını kullanarak bu alanları silebiliriz. Kaydet dediğimiz zaman ise bize PNG, GIF, JPEG ve HTML formatlarında kaydetme fırsatı veriyor. JPEG olarak bunu kaydedelim. Şimdi kaydettiğimiz dosyamızı açalım. Gördüğünüz gibi gayet başarılı bir ekran görüntüsü yakalama işlemi gerçekleştirdik. Şimdi olayı anladınız ama tekrardan bir ekran görüntüsü daha alalım. Bu ekrandayken yeni düğmesine tıklayarak yeni bir ekran alıntısı işlemi başlatabileceğimiz gibi kapatıp tekrar buradan ekran alıntısı aracı deyip her seferinde araç arama kutusuna ekran alıntısı aracı yazmak istemiyorsanız bunun üzerine gelip sağ tıklayıp görev çubuğuna sabitle. Bende zaten sabitli olduğu için sabitle seçeneği değil, kaldır seçeneği var. Görmeniz için görev çubuğuna sabitle diyorum ve görev çubuğuna geliyor hemen kısa yolu. Buradan tıklayarak çalıştırıyorum. Yeni diyorum. Tam ekran alıntısı yapmak istiyorum. Tıklıyorum. Bütün ekranın alıntısını yaptı. İşaretlemek istediğim kısımları işaretliyorum. Tabi çok küçük kalemimiz, özelleştirelim hemen. Rengimizi mavi yapalım. Orta uçlu olsun. Tamam diyoruz. Hesap makinesi.
Standart, işte menü, kaydet diyoruz. Bu sefer PNG olarak kaydedelim. Kaydet diyorum. Kapatıyorum. Resimler. Hesap makinesi. İlk aldığımız JPEG'de hatırlarsanız bu da PNG formatı. Artı ilkinde sadece pencereyi almıştık. Bunda tüm ekranı aldık. Bugün sizlere kısaca Windows 10 ile ekran görüntüsü yakalama konusunu anlattım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.